Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Karşınızda prensesim ve ben.
Ben
Şimdi arkadaşlar bugün,
benim bilmediğim bir oyun oynayacağız yine.
evet doğru, haklı kızım.
Önceki oyundaki gibi. <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar bir dakika şurayı temizleyeyim de eşim kızmasın. Şimdi arkadaşlar e, bez parçasını görüyorsunuz. Şöyle yapayım. Bu bez, bez parçası çok güzel.
Hı hı.
Bez parçası kızım.
<laughs> Böyle bir bez parçası.
Şimdi bu da yarım bardak su arkadaşlar. Kameranın önüne koyuyorum.
Ama benim içeceğim burada.
O dursun. Şimdi kızım <clears throat> görüyorsun. Bak.
Evet.
Su yarım bardak.
Evet.
Arkadaşlar şimdi kızıma şunu soracağım. Buna hiç dokunmadan, beze hiç dokunmadan su içebilir miyim?
Hayır.
İçemem mi? Ben diyorum ki içerim. Sen diyorsun ki hayır. yüz T L borcun olur eğer ben kazanırsam.
Hayır.
Eğer sen kaybedersen tam on T L.
Hayır, on T L.
Arkadaşlar on T L'sini oynuyoruz. Şimdi bu suyu ben içeceğim. Beze dokunmadan.
Tamam.
Tamam mı? Sen kabul etmiyorsun bunu. Haklı olarak. Ondan sonra ah, yapma lütfen.
Tamam.
Ondan sonra şimdi başlıyorum arkadaşlar. Kızım başlıyorum.
Tamam. <laughs>
İçtim.
Anneanne.
Gördünüz, içtim. <laughs> Beze hiç dokunmadım. <laughs>